Kıymetli umrecilerimiz, saygıdeğer hanımefendiler, kıymetli beyefendiler, İslam Toplumu Milli Görüş Teşkilatları, Berlin Bölge Hac, Umre ve Seyahat İşleri Başkanlığımız ve Bölge Başkanlığımız adına hepinizi kemali hürmetle selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Değerli kardeşlerim, Milli Görüş Teşkilatları Berlin bölgemizden Aralık umrecileri olarak tam 330 tane kardeşimizi Allah'ın ve Resulullah'ın evine uğurlamak için buradayız. Allah Azze ve Celle Hazretleri yolumuzu açık eylesin. Mebrur bir umreyle geri dönmenizi nasip eylesin. Ananızdan doğmuş olduğunuz ilk günkü gibi açacağınız bembeyaz bir sayfa ile hayatınıza devam etmenizi nasip ve müyesser eylesin. İbrahim babamızın asırlar önce yapmış olduğu nidayı Allah Azze ve Celle Hazretleri bu sene sizin gönül kulaklarınıza duyurdu, ruhlarınıza dokundu, dokundurdu ve milyarlarca Müslümanlar içerisinden sizleri seçti. Ne mutlu, gidin güle güle, gidin güle güle, gidin güle güle. Evet, Medine'deki hacılar, Mekke'ye giden yolcular, ey kardeşler, ey bacılar, selam edin Muhammed'e. Ey kardeşler, ey bacılar, selam edin Muhammed'e. Selam edin o Nebi'ye, selam olsun sevgiliye. Şükürler olsun Allah'ım, ümmet ettin Muhammed'e. Şükürler olsun Allah'ım, ümmet ettin Muhammed'e. Evet, yolunuz açık olsun, umreniz mebrur olsun, sayiniz meşkur olsun, amelleriniz makbul, günahlarınız mahvu perişan olsun. Rabbim Azze ve Celle Hazretleri sizler gibi gönül pınarları akmaya başlamış olmasına rağmen yıllarca oranın hasret ve özlemiyle dolaşan o kardeşlerimize de bir an önce oralara gitmelerini nasip ve müyesser eylesin. Allah yolunuzu açık eylesin. Allah'a emanet olun.